Dünya çapında pek çok yerli toplum için kültürel bir değer taşır. Mesela Panama ve Karayip kıyılarında yaşayan Kuna halkı için insanlığı koruduğuna inanılır. Şamanlar dini törenlerinde, Budistler tapınaklarda kullanılır. Papua Yeni Gine'de Sepik Nehri boyunca yaşayan yerli halk, Senegal'de yaşayan Lebu halkı, Gana'nın Akan halkı ve pek çok yerli halk onun ruhani gücüne inanır. Ama sadece ruhani gücüne inanıldığını sanmayın. Kendisi savaş sembolü olarak da kullanılmış. Mesela 2. Dünya Savaşı sırasında donanma gemilerinde Amerika ve Nazi denizaltılarında sembol olarak kullanılmış. Bunların dışında Fransız Afrika sömürgelerinin para birimi olan CFA frangının bazı madeni para ve banknotlarında da sembol olarak kullanılmış. Ama bence en ilginci bazı toplumlarda saç tarağı olarak kullanılmış. Görüyorsunuz kendisi ne kadar değerli. Üzerinde bir sürü anlam taşıyor. Haksız da sayılmazlar. Başka hangi canlının böylesine uzun testere şeklinde bir burnu var ki? Evet, testere dedim, yanlış duymadınız. Burun da dedim. Testere, burun ne oluyor ya? Tanıştırayım. Kendisi testere balığı. Umarım nesli tükenmezse, çünkü nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya, görüp görebileceğiniz tek canlı testere, testere balığı. Bu balıkların oldukça uzun burunlarının altında dişleri bulunur. Ama bu bildiğiniz dişlerden değil. Korkmayın, onlar da bizim gibi gerçek dişleri ağızlarının içinde. Peki ne işe yarar bu testere burunları? Sıkı durun. Onun sayesinde kendisine en uzak 40 santimetreye kadar mesafedeki tüm elektromanyetik dalgaları tespit eder. Yani yakınındaki tüm canlıların hareketini algılar. Bu sayede avına kolayca yaklaşır ve testeresiyle avını kolayca saklandığı yerden çıkarır. Yakalama hareketi sırasında küçük darbelere yol açabilir ama öyle sandığınız gibi testeresiyle avını parçalamaz. O lokmaları ağzına bütün atmayı sevenlerden. 1.3 metrelik bir testere balığının midesinde 33 santimlik bir yayın balığının görülmüşlüğü var. Görüyorsunuz, doğa yine bizi şaşırttı. Testere balığının ilginç anatomisi sayesinde neler yapabildiğini, farklı kültürlerdeki etkilerini gördük. Ha bir de testere olmak için illa keskin dişlere ihtiyaç olmadığını öğrenmiş olduk. Peki alet olarak kullandığımız testereler için de bu bilginin gerçekliğini savunabilir miyiz? Yani aslında hiç de keskin olmayan dişlerle keskin bir testere yapmak mümkün mü? Mümkün desem inanır mısınız? Öyle hemen inanmayın. Gelin cuma günü deneyle bunu ispatlayalım. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.